Kızılcık Şerbeti dizisinde büyük bir ayrılık kapıda ve bu bölümde izleyiciyi oldukça duygusal sahneler bekliyor. Videomuza hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle dizinin 96. bölümde yaşanacak gelişmeleri ve özellikle Pembe karakterinin vedasını detaylıca konuşacağız. Videomuza geçmeden önce sizlerden küçük bir ricam var. Eğer bu tarz analiz videoları hoşunuza gidiyorsa beğen butonuna basmayı ve yeni bölümlerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca 96. bölümle ilgili önceki iki videomuzu hala izlemediyseniz muhakkak göz atın derim. Orada da önemli detayları ve ipuçlarını sizlerle paylaşmıştım. Bugünkü videoda ise ağırlık olarak dizinin başından beri hem olayların merkezinde hem de izleyicinin duygusal bağ kurduğu Pembe karakterinin diziden ayrılışını konuşacağız. Bu ayrılık sadece diziye değil, ekran başındaki milyonlara da duygusal bir veda olacak gibi görünüyor. Sibel Taşçıoğlu'nun canlandırdığı Pembe karakteri 3 sezondur Kızılcık Şerbeti'nin en dikkat çeken isimlerinden biriydi. Ancak yapım ekibinin aldığı karar doğrultusunda bu bölümle birlikte hikayedeki yolculuğu sona erecek. Peki bu veda nasıl olacak? Diziye nasıl yansıyacak? Ve izleyiciyi neler bekliyor? İşte tüm bu soruların cevaplarını birlikte değerlendireceğiz. Hazırsanız detaylı analiz videomuza başlayalım. Pembe'nin diziden ayrılacağına dair söylentiler bir süredir medyada dolaşıyordu. Başta pek ciddiye alınmasa da güvenilir kaynaklardan gelen haberlerle birlikte artık bu vedanın kesinleştiğini hepimiz anlamış olduk. Ancak açıkçası ben bu ayrılığı sezon finaline saklarlar diye düşünüyordum. Ne yalan söyleyelim, bu kadar erken olmasını hiç beklemiyordum. Meğer Pembe karakteri bu cuma akşamı yayınlanacak olan 96. bölümle birlikte ekranlara veda ediyormuş. Şimdi dürüst olalım. Pembe'nin zaman zaman haksız olduğu, hatta izlerken bizi sinirlendirdiği onlarca sahne oldu. Ama ne olursa olsun Pembe bu dizinin en dikkat çeken, en baskın karakterlerinden biriydi. Hatta bazen olayları kendi ekseninde döndürmeyi başaran nadir isimlerdendi. Karakteri sevelim ya da sevmeyelim, pembesiz bir Kızılcık Şerbeti düşünmek birçoğumuz için zor olacak. 3 sezondur ekranlarda olan bir karakterin bu kadar ani bir şekilde gitmesi izleyici ister istemez duygulandırıyor. Bu ayrılıkla birlikte dizide yeni bir dönem başlayacak diyebiliriz. Özellikle Işıl için büyük bir fırsat gibi görünüyor. Pembenin boşluğunu doldurmak ve Abdullah'a daha fazla yakınlaşmak isteyebilir. Ama burada işler Işıl'ın sandığı kadar kolay ilerlemeyebilir. Çünkü Pembe her ne kadar eleştirilen bir anne olsa da Fatih ve Mustafa gibi iki oğlu üzerinde hala güçlü bir etkisi var. Şimdi iki kardeş annelerinin mirasına, anılarına ve evdeki düzenine sahip çıkmak isteyeceklerdir. Yani sadece Pembe gidiyor diye dizideki tansiyon düşmeyecek.
Aksine yepyeni bir gerilim süreci başlayacak gibi görünüyor. Bu ayrılık hem aile içindeki dengeleri hem de özellikle Abdullah cephesini ciddi anlamda etkileyecek. Görünen o ki 96. bölüm sadece bir karaktere değil, bir döneme de veda edeceğimiz duygusal ve çarpıcı bir bölüm olacak. Peki Pembe'ye nasıl veda edeceğiz? Karakterin gidişi nasıl olacak? Hayatını mı kaybedecek? Yoksa Alev gibi evi terk edip sessiz sedasız gidecek mi? Yoksa bambaşka bir gelişme mi yaşanacak? Bu noktada net bir şey söylemek zor ama bazı güçlü tahminler var. Öncelikle şunu belirtelim. Pembe'nin veda sahneleri 8 Nisan Salı günü çekilecek. Bu sahneler karakterin dizideki son sahneleri olacak. Yani artık kesin olarak gidiyor. Ama nasıl? İşte en çok merak edilen konu bu. Pembe karakterini az çok tanıyorsak kolay kolay çekip gitmez. Kimler geldi, kimler geçti. Her şeye rağmen herkese inat, yuvasını ayakta tutmaya çalışan, çocuklarını korumaya çalışan bir karakterdi. O yüzden Alev gibi valizini toplayıp ben gidiyorum diyecek bir yapıda değil. Geriye iki ihtimal kalıyor gibi görünüyor. Ya bir kaza sonucu hayatını kaybedecek ya da biri bu duruma bilerek neden olacak. Eğer senaryo basit bir kazayla bu güçlü karakteri diziden çıkarırsa açıkçası çok büyük haksızlık olur. Çünkü Pembe dizinin en baskın karakterlerinden biriydi ve sıradan bir veda bu karaktere yakışmaz. O yüzden en kuvvetli senaryo şu an için biri tarafından bu sona sürüklenmesi. Peki bu kim olabilir? Aklımıza hemen bir isim geliyor. O da Işıl. Zaten uzun zamandır Pembe ile Işıl arasında büyük bir gerginlik var. Işıl Pembe'nin kendisini rezil etmesini asla unutmadı. Ve bana kalırsa Pembe Işıl'ın kaldığı eve gidecek. Yani onun sinir uçlarına dokunacak. Küçük ama etkili dokunuşlarıyla Işıl'ı çileden çıkaracak. İşte bu noktada Işıl Pembe'ye karşı çok tehlikeli bir plan devreye sokabilir. Belki de bu plan sonucunda istemeden de olsa Pembe'nin diziden ayrılmasına neden olacak. Tabi bunların hepsi sadece birer tahmin. Belki de tamamen saçmalıyorum, bilemeyiz. Ama bu dizi bu tarz dramatik kırılmaları seviyor ve şok etkisi yaratmayı da başarıyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Pembe nasıl veda edecek? Hayatını mı kaybedecek yoksa başka bir şey mi yaşanacak? Yorumlara mutlaka düşüncelerinizi yazın. Hepsini okumaya özen gösteriyorum ve birlikte tartışmayı çok seviyorum. Bu videomuzda Kızılcık Şerbeti'nde yaşanacak büyük veda dışında başka bir konuya değinmek istemiyorum. Çünkü Pembe karakteri gerçekten de tek başına bir videoyu fazlasıyla hak ediyor. 3 sezondur dizide yer alan, hem çok sevilen hem de çok eleştirilen karaktere yakışır bir veda yapmak istiyoruz. Yeni bölümde Pembe karakteri izleyicilere oldukça farklı bir yönünü gösterecek. Abdullah'la olan yuvasını kurtarmak, boşanma sürecini durdurmak için son bir çareye başvuracak. Pembe kalp krizi geçirdiği izlenimini yaratacak ve bu numara sayesinde Abdullah'ın yumuşamasını sağlayacak. Evet, yanlış duymadınız. Dizide yıllardır güçlü ve inatçı yanıyla tanıdığımız Pembe bu kez duygusal bir oyunla sahne alacak. Abdullah yaşananların ardından vicdan yapacak ve Pembe'ye karşı sert tutumunu biraz daha değiştirecek.
Bu ayrılığın Abdullah üzerindeki etkisi de merak konusu. Pembe'yi sevmeyen, defalarca aldatan Abdullah, onu kaybettikten sonra özlem duyar mı bilinmez ama en azından içten bir pişmanlık hissetmesi izleyicilere daha gerçekçi gelecektir. Ne olursa olsun Abdullah'ın bu vedadan sonra kendini sorgulaması gerektiği çok açık. Bir diğer duygusal gelişme ise Pembe ve Nursema arasında yaşanacak gibi görünüyor. Uzun zamandır küs olan anne kız arasında buzlar eriyebilir. Özellikle Pembe'nin diziden ayrılacağı göz önüne alındığında bu sahnelerin daha da duygusal geçeceğini düşünüyorum. Bu kez ilk adımı atan taraf Pembe olacak. Kendisine yakışır bir şekilde gururunu bir kenara bırakıp kızına sarılacak. Belki de dizinin en dokunaklı sahnelerinden biri bu barışma anında olacak. Kısacası bu hafta Kızılcık Şerbeti'nde hem hüzünlü hem de yürek burkan anlar izleyebiliriz. Pembe karakteri belki de ilk kez bu kadar yumuşak, duygusal ve sevgi dolu bir şekilde karşımıza çıkacak. Bölümün final sahnesi ise izleyicilerin uzun süre aklından çıkmayacak gibi görünüyor. Umarım bu videoda hoşunuza gitmiştir. Her zaman olduğu gibi yorumlarınızı dikkatle okuyorum. Eleştiren takipçilerimi de görüyorum. Tabii ki de eleştiriye açığım. Ancak küçük bir ricam olacak. Lütfen yorumlarımızı saygı çerçevesinde yapalım. Sonuçta burada hepimiz aynı dizi izliyor ve benzer duygular paylaşıyoruz. Yeri gelmişken bir kez daha hatırlatmak isterim ki bu videoda yaptığım analizler tamamen kendi düşüncemdir. İçeriden özel bir bilgi almadan sadece bölümleri izleyerek ve karakterlerin gidişatını değerlendirerek bu içerikleri oluşturuyorum. Her neyse, videomuzu beğendiğinizi varsayarak tekrar hatırlatmalara girmiyorum. Hepinize şimdiden güzel ve keyifli bir hafta diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.